Hepinize selam YouTube. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Bugün sizlerin karşısına CSGO'da güzel bir challenge ile çıkıyorum. Bugünkü challenge'ımızda 2 kill oyunda almadan hiçbir şekilde silah satın alamayacağız. İlk roundu size gösteremedim. Bundan dolayı ikinci roundun başındayız. İlk roundda 1 kill aldım. Yani her oyunda, her roundda ikişer kill almadan kesinlikle herhangi bir silah satın almıyorum. Bu yüzden bir ki kardeşim teşekkür ederim. Hemen elimize verdiğiniz için. Ve bu roundda öldük. Teçhizat ve zırhımızı alalım. Ve B'nin yolunu tutalım. Blok yapmasan çok güzel olur be mübarek. B'ye gelecekler. Kendimizi kasmadan oynamamız lazım. Eğer kendimizi kasarsak sıkıntı, inşallah bizi atmazlar. Short geliyorlar herhalde. Şöyle bir gidelim yavaştan. Umarım birisi çıkmaz. Adamlar uzun namlulu silahlar aldı. Biz yandık beyler. Uzun namlulu silahlara karşı tabancayla gidiyoruz. Çok zorlayıcı. Şu bir hocam. Elde var bir. Silah senin hakkın. Al şunu. Oo, biz iki kişi kalmışız. Evet, takımdakiler bana deli gibi bakabilir diyecektim ama adamlarda para varmış. Pardon, para yokmuş bazılarında ama hala iko kalıyorlar. Umarım bizi oyundan atmazlar. Tek istediğimiz o. Oo, çok güzel. Çok güzel. Yarı canla başlamak. Sanki bu challenge'ı bitiremeyeceğim gibi geliyor ama bakalım. <laughs> Belki eğlenceli olur. Evet. B flash. En az 3 kill düşünüyordum ama maalesef o kadar pro değilim. Hani geldi. Mid close, mid close. Mid yakın dedim daha demin. Elemanı iyi gömdü. Short. 68 vurdum ya. 83 canım vardı. 53 canım vardı. Tekrardan Niko kaldık. Bizim herif <laughs> artık sinirlendi. Negev çekti yani. Durum o kadar vahim. Skorumuz 2'ye 3.
Long gelebilir. Gelmedi, hayret. Allah Allah, Allah Allah. Al kardeşim bari sen şu silahı da takım kazanmaya doğru gitsin. Ben kendime kesinlikle silah almıyorum. Takıma sadece bir verdim. Artık alalım ya. 5. el oldu. 5. round oldu. Artık alalım bence. Fazla kendimizi yormadan. Çünkü yoksa kanser olacak düzeye gidecek yani o. Ama adam önündeki beleş herifi vuramadı. Ne? Your team will be eligible for short-handed income in 2 rounds. Ne alaka eligible derken? Adam maçı terk etti. Oo, 3 kişi. Mid'dekinin sesini duydum. Şu bir. Hadi 2. Yes be, yes. 2. Nice. Cepte var 1. Bu elde 2 kill almam gerekiyor bu arada en az. Bakalım inşallah. Sniper bu arada benim işim beyler. Bakın şimdi. Sniper benim yani first love gibi bir şey ya. Aa, bizim eleman ölüyor bilerek. Şu bir hocam. B'de adam ya. Püh.
Takım 4 kişi, teslim olmayacağız. Al sen şu silahı. Evet, 1-2 killimizle daha ihtiyaç var. 2 kile daha ihtiyaç var. Büyük ihtimalle beni atacaklar birazdan. Ama biz challenge'ımızı tabii ki son sürat devam ettireceğiz. Çok zor bir challenge. Ama üstesinden geleceğiz inşallah. Şu bir hocam. Şu da iki hocam. Ah be. İşte bu. Thank you. Ya ağzına sıçayım ya. Ortalık silahla dolu. Take M4 yellow, take M4. Oo, hepsi şeyden geliyor, dark'tan geliyor. Şu bir. Şu iki hocam. Sonunda garantiledik. Şu üç. Mükemmel. Last one long. Allah belanı vermesin be. Car, car, car. Last one car. Nice, nice. Please take my sniper, man. Yellow, please drop me, man. Thank you. Şu bir be. Size gelsin. Long, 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 long. Kekeler long.
Throwing smoke.
Okay. Evet, göster kendini. Oradan cidden vuracağını mı sandın be gülüm? Hayırlı işler, bol güneşler be gülüm. Long'da o herif. Of, tam basket oturdu ha. Yürü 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 yürü. Nice man. Please don't give up. Okay. Don't give up. Evet beyler, nereden baksanız 2 ya da 3 eldir silahlı bir şekilde duruyorum. Challenge'ımız 2 kill aldım zaten daha da. Hatta 3 kill aldım. Gördüğünüz üzere. Oh my god. Where are you my little darling?
Flashbang.
B geliyorlar. Evet, şu ikisi bana mı ait diyeceğim acaba? Biri bana ait, evet. Nice, ama maalesef bir kill aldım ve bu yüzden AWP'mi takım arkadaşıma bırakıyorum. Long long long, it's long. Double door'da. Upper, one upper. Şu bir. Çok güzel gömdüm. Şu iki. Şu üç. Ah be. Gördünüz değil mi? Neyse, Allah'tan silah alabiliyoruz. 3 kill'imiz var. 16'ya 9 gidiyorum. Ligim Nova 2. Bakalım. Şu bir. Aferin oğlum. Bir kill'imizi aldık. Last one T-Base'de. Ama maalesef 2 kill alamıyoruz. Ve silahımızı tekrardan rakibimize bırakıyoruz. Yellow, take sniper, please. Don't feed your enemies. We are winning right now. Please. Ufak bir rushlayacağım şimdi. Tabii rushlayamadım. İstediğim yere düşmedi. Herhalde bu sarı da benimle beraber bir challenge yapıyor ama bunun kazananı ben olacağım hocam. Ah! 99 mu?
Ya bu adam sıkıntılı bir tip. Güzel. 8-7 önde bitirdik. Bir kişi eksiyiz. Ve ben challenge yapmama rağmen 8-7. Challenge yapmasam peki? Ah neler olur. Take the bomb. Take the bomb. We must move. Okay. T'de işler biraz daha basit beyler. T'de nasıl diyeyim, sürekli safe kalacakları için belki bir tık daha hızlı kill alabilirim. One long. Şu bir hocam. Long'a doğru geliyorum. Şu iki. Ah be! Ona da 90 vurdum. Neyse iki kill'imiz var en azından. Safe oynayıp hakkımızı korumamız gerek. Hadi let's go, let's go, let's go. We must move. Oha! Havada benim flash, benim şeyimi vurdu, gördünüz mü? 12 HP. Hadi be. Çok çok az vurmuştum ya. Çok fazla vurdum, canı çok azdı ya. Tüh. Adam yürüyor sadece. Eşşoğlu eşek. Az daha şeytana uyuyordum beyler. Vallahi bak. <laughs> Yoğurt. Bir de O'yu büyütmüş. Yürü bakayım. Bomba bende. Go long. Okay B. Okay. Okay. Yürü bakalım. Yürü yürü yürü. Başla lan. Lan oğlum Anadolu çocuğuyuz biz. Yürüyün lan. La yürü oğlum la kardeşim yürü lan. One window.
Şu hayvan herifi vurmak istiyorum artık ya. Yine 98 vurmuşum adamların kafasına kafasına. Tek 9 aldım beyler. Ya da almıyorum. Hadi bakayım, longa gidiyorum ben. Her takım o kadar kötü de değil. Yani skora baksanız arkadaşlar, bu adamların son 3 oyuncusundan daha iyi bizim son ikimiz. Ona rağmen oyuna inanmıyorlar derken adama 44 vurmuşum, ölmemiş. Çok güzel. 1B 1B. Nice. Bomb in long. Aa, ikisinin de canları çok düşük. Oradan bir şey çıkmaz. Zaten <laughs> merminin rüzgarı gelse ölecekler. Bak öldü. Atmasaydın onu, yerini belli etmeseydin var ya. Yerini belli etmeseydin. Ölmedi adam. Yeşil kafayı cozuttu anasını satayım. Şu bir. We are good now. Ah be, 65 vurdum ya. Go long, go long. Yogurt, go long. One is half HP. Adamın bıçağı güzelmiş. Şu bıçaklardan bir bize girse var ya. Hadi oğlum. Duydu gibi lan sesini. Kafa sallıyor. Hadi oğlum yaparsın lan. Hadi lan. Adam eğimi koymuş oraya. Nereden aklına geldiyse.
Ve paramız yine birikiyor maalesef. Takım biraz kendine güvense var ya, ben yani şu 21 aldığım 21 kill'in zaten nereden baksanız 10-12 tanesini tabancayla challenge esnasında almışımdır. Ama takım kendine inanmıyor beyler. İnanmak. Sugar Mambet, ben yollayacağım seni Sugar Mambet kanal hesabına. Of! Çok temiz bir vuruş. Of! Deagle'ına mermi olayım anasını satayım. O nasıl bir vuruştu öyle? Allah, yine elimiz gidiyor bu. Evet. Pistolle maalesef devam ediyoruz. 2 kill alamadık. Sadece birer kill aldık. Üzgünüm. B'ye gidelim. B deneyelim. Long'a gitmeyelim. Long'a gittiğimizde ölüyoruz çünkü. Bakalım inşallah burada ölmeyiz. 1B, 1B, 1B. Anasını satayım ya. Tam zamanında flash attı ya. Yoğurt var ya, tam zarar anasını satayım. Bu adam eli alsın. Hepinize benden Steam kod. Evet, bari son 2 round silah alalım. Maalesef. Challenge'ımızda başarısız olduk. Umarım izlerken eğlenmişsinizdir. Bu arada lütfen, videonun sonlarındayız zaten. Tekrardan hatırlatayım. Yeni bir kanal olduğumdan dolayı videolarımı beğeniyorsanız lütfen beğenmeyi, yorumlarınızı yorum bölümüne yazmayı ve <laughs> kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Twitch üzerinden de genelde yayınlar yapmaktayım. Yayınlarıma da katılabilirsiniz. Twitch kanalımı da zaten açıklama kısmına yapıştıracağım. Oradan da kanalımı takip edip bana destek olabilirsiniz ve ekstradan yayınlarımda ve videolarımda Katılmak istiyorsanız eğer Discord kanalıma girerek benimle iletişime geçebilirsiniz ve beraber yayınlarda ve videolarda oyun oynama, vloglarda vesaire, tabi kısmet olursa, vlog olursa tabi katılma şansı kazanabilirsiniz. Evet. İkinci yarı hiçbir şey yapamadık. Ama şimdi ben öcümü alacağım inşallah. Maalesef challenge'ımız başarıyla sonuçlanmadı. Zor bir challenge. Her el 2 kill almanız lazım. 2 kill aldıktan sonra zaten silah alabiliyorsunuz. Silah aldığınızda da ah be, onu vurdum. Hadi be. Gel bakalım küçük böcek. Aa, nasıl ölmez? Birine 70, birine bilmem kaç. Low HP, low HP. Up. Senin var ya mayana, sana sürülen mayaya tüküreyim. Evet. Beyler üzgünüm. Ya tabii ki bu challenge'ların hepsi eğlendirme amaçlı. Umarım eğlenmişsinizdir. Bu arada keskin nişancı ödülü almışım. En çok keskin nişancı kill'i 10 olarak bana vermiş. Bu arada bir kutu düştü sanırım ya da skin vesaire. Aynen şey düşmüş. Sprey. Dediğim gibi videoyu izlediğinizde umarım eğlenmişsinizdir. Umarım yüzünüzü güldürebilmişimdir ya da birazcık heyecan katabilmişimdir. Videolarımı beğendiyseniz, videomu beğendiyseniz beğenmeyi, beğendiyseniz beğenmeyi, <laughs> saçmalık tabii ki işte arada ne diyorum ben anasını satayım ya. Videoyu beğendiyseniz yorum atmayı, kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Twitch linkimi de aşağıya bırakacağım. O kanalıma da gelebilirsiniz. Discord'umu da bırakacağım. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Challenge önerileriniz varsa yorumlarda belirtin. Tekrardan bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.